Devam etmek. Ayette şöyle buyuruyor. Yani onlar gayipteki <clears throat> Allah anlayışları iman ederler Allah. Yani fena fillah salikleri iman ederler. Ve yugimune salate, namazlarını kılarlar. Ve mimma razaknahum yunfikun, infakta bulunurlar. Demek ki o değerli dostlar, telkine uygun bir şekilde yaşamak bizleri öyle bir hale insanları getiriyor ki artık yaşantımızda bir meleke oluyor. Bizim başımıza, üstümüze düşmeyen şeylerle fazla ilgilenmiyoruz. Yani burada bir kişi vardı Şemikler'de camiye gelen, yaklaşık bir 30 sene falan evvel. Oğluna ziyarete gelmiş de cemaate geliyor. Hacı babamız da halini beğenmiş onu. Bir çay içelim, bir tanışalım falan. Dükkanda işte otururken dedi ki, yani bir yerde bir olay olsa dedi, siz yürürken kavga mavga neyse gider yakından ilgilenir misiniz dedi. Dedi ki adam, bana ne dedi yani, ben dedi yoluma devam ederim dedi yani. Yani gidip de orada dedi benimle alakalı bir durum da değil yani. Bu cevap Hacı Baba'nın hoşuna gitti yani. Yani ne oluyor bir dakika falan filan yok. Yani Hacı Baba ona sohbetlere gelmesini tavsiye etti. Dedi ki işte bir 10 günlüğüne falan geldim, burada değilim dedi yani. Şeklinde. O halini onun bize yansıtma. Yani işte bunu günlük hayatımıza uyguladığımız zaman Allah yavaş yavaş bizden bazı istemediği özelliklerin hepsini çekiyor. Bize razı olduğu özelliklerle bizi donatıyor. Yani en mükemmel bir şekilde insanı yarattı. Mükemmelliği nerede? Allah'la adapte olma konusunda bu mükemmellik manası Allah bütün insanlara o özelliği vermiştir yani. Hiç ayrım da yapmamıştır. Ama kabiliyetleri doğrultusunda insanlar da elinden geldiği kadar kimisini Allah, biz sevdiğimiz insanları sevdiğimiz kullarımıza yaklaştırırız.
Şeklinde. Allah da bizim halimizi beğenmiştir. Hadi gel yakından burayı tanı diye. Biz de bir nurun etrafındayız Allah'a şükür. Allah tam anlamıyla onu istifade etmek, onu yaşamak, halini, zevkini yaşamayı Allah bizlere nasip etsin yani.
Amin.
Evet. İşte Kur'an'ı da açıp okuduğumuzda değerli dostlar, Kur'an bize hep bu yönleri ifade eder. Allah'ın bize dost olduğunu, öyle insanlar var ki İskender hocamın az evvel dediği gibi dinle tanışmamış, ailesinde böyle bir şey görmemiş, çevresinde böyle bir şey görmemiş, olmayacak şeye de ben buna inanıyorum diyebiliyor. Her şeye tapan insanlar var günümüzde dünyada. Yani bu teknolojinin gelişmesiyle alakalı bir durum da değil. İşte bu kadar insan üzerinde bizim böyle bir mananın etrafında bir araya gelmemiz bize verilen büyük nimet, büyük bir özellik. Allah'ın sevgisi, rahmeti sonucunda bizi Allah buraya toparlıyor. Yani bir mürşidi dizinin dibine bizi getiriyor. Bir eğitime alıyor. O eğitimde gözümüzün açılmasını sağlayacak adımları bize attırıyor. İşte o zaman çok değerli olan bu yolumuzda dikkat üzere gitmeliyiz. İhtina sıratal müstakim. Yani onlar ayette buyuruyor, Rabbimiz Allah'tır dediler. Sümmestekamü, istikamet üzere gittiler sonra. Yani istikamet üzerine gitme, Allah'ın razı olduğu şekilde gitmek, razı olmadığı şekillerin hepsini vücuttan terk etmek. Yani gidip de yani bizi tanıyan insanlar bizde bir farklılığın olduğunu görüyorlar. Hepimizde. Çünkü biz bu yolda ilerlerken herkesin duymadığı ifadeleri duyuyor.
Yani belki birine gidip deseniz ki yahu ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasena, onların Allah kötülüklerini, günahlarını sevaba çevirir. Ne demek? Belki kalır yani. Ama Allah zengin, Allah gani. Seyyiatlarımız, düşüncelerimiz, fikirlerimiz, kendimize yorduğumuz şeyler. Yani bir kişinin veren Allah olduğunu bildikten sonra, alanın olduğunu bildikten sonra, bizim elimizden işleyenin olduğunu bildikten sonra kalkıp da ben kazanıyorum, ben ediyorum demesi onun için bir seyyiyedir yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimize inen bir ayette Kul in kuntum tuhibbunallâhe, Peygamber Efendimiz zamanındaki bazı insanlar artık gelip de oraya Peygamberimize tamamen uyma yerine diyorlar ki biz Allah'ı seviyoruz. Yani Allah'ı seviyoruz. Bu kadar. Ya illa gelip de aranıza karışmaya, bir Müslüman olmaya, şuna buna gerek yok. Yani insan karakterleri her zaman aynı insan karakterleri vardır yani. Gelmemize de gerek yok yani. Biz Allah'ı sevmemiz bizim için yeterli. O zaman Allah gönderiyor ayeti kerimeyi. Şayet siz Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana uyun buyuruyor. Peygamberimize uyun yani. Yuhbibkumullahu, Allah da sizi sevsin. Ve yağfir leküm, o sevdikten sonra zünubeküm, günahlarınızı bağışlasın. Yani günahlarınızı bağışlasın, sizde sizden eser bırakmasın. Bizde bizden eser kalmayınca işte o zerre miktarı bizde ozanlarımızdan, fikirlerimizden eser kalmayınca o zaman biz kurban edilmeye layık olan kimseler oluyoruz. Ayette de Yağfirullahu leküm, Allah sizi bağışlar. Ve huve erhamur rahimin, merhametlilerin en merhametlisidir şeklinde. Ayetlere baktığımız zaman hep bize böyle aydınlık eder, manamızı aydınlandırır. Bir ayette müminlerin özelliği belirtilirken Ezilletin alel müminin, müminlere karşı son derece mütevazidirler diyor. Son derece mütevazidir. Eizzetin alel kafirin, kafirlere karşı da son derece vakarlıdır. Yani cesaretlidir. Onlara karşı tavrı tamamen değişiktir. Biz de her akşam okuduğumuz Amener Resulü'nün sonunda ve afuanna, Allah'ım bizi affet, ve afirlena, bizi bağışla, verhamna, bize merhamet et, ente mevlana, sen bizim dostumuzsun, yardımcımızsın, fensurna, bize yardım et, alel kavmil kafirin, kafirlere karşı bize yardımcı ol. Yani kafir demek kefera örttü demek, perde demek. Yani şu bizim pencerelerimizi bir çekeriz, perdelerimizi, içeriği ne dışarıdan görürler ne biz de dışarıyı görürüz. Kafir örten. Nasıl oluyor? İşte bir şey yapıldığı zaman onu nefis örtüyor. Sen yaptın diye mesela. İnkar ediyor yani onun yani haktan olduğunu değil de onu bizim zanlarımız bize onu biz yapmış gibi o duyguyu veriyor yani. İşte fensurna alel kavmil kafirin, bu bize yardımcı ol. Yani bu duygu, bu düşünceleri ortadan kalkması için yazılan ilahilerde o bulutları kaldır aradan. Nuru ziya salsın her yandan. Hani göreyim cemalin diyor. İşte ben ben olmadan. İşte değerli dostlar, o bulutların ortadan kalkması, onların şeyi kendi kendimize bir karar verip işte üfi biahtiküm, Allah'a verdiğiniz ahitlere sahip çıkın Allah buyuruyor. Yani Allah birçok yerden bizi şöyle sarıyor da kendine doğru yaklaştırıyor ayetleriyle. Yani ahit verdiniz ya, mürşitle oturdunuz ya diz dize, yani Siz artık bu işi anladıktan sonra diyor, biraz daha siz bu konuda daha anlayışlı olun şeklinde. <clears throat> Yani nerede bulunursak bulunalım, biz yanımızda telkinimiz bize rehber. Verilen bize bir telkin var. Yani o telkin sayesinde yol alıyoruz. Evet, başımızda Efendimiz, onun yanında yol alıyoruz. Yani bunu şeye döksek, görsele döksek, yani şurada Hacı babamız buradayken, Hasan İlmi Efendimiz buradayken arabaya biniyor, evine giderken orada herkes, yani 10-15 kişilik gruptan saygılı bir şekilde bekliyor. Hani kimse böyle orada farklı bir hareket, tartışma içine girmiyor. İşte biz desek ki Efendimiz'i gönlümüze koysak, yani bu hayatta ne tartışmamız olur, ne bağırmamız olur. Bağırmayı Allah sevmiyor. Bakın yani bir ayette şöyle buyuruyor. İnsanların bazıları kıyamette şeytanla tartışırlar yani. Allah'ın huzurunda orada tartışıyorlar. Yok sana uyduk da yok o da diyor ben size işte zorlama göstermedim. Sizin demek ki içinizde varmış. Onlar tartışırken Allah diyor ki huzurumda tartışmayın. Ben sizi zamanında uyardım, bu sizin düşmanınızdır. Yani tartışmayın. İşte ayette de Ya eyyühellezine amenü la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulü. Allah'ın Resulü'nün önüne geçmeyin. Allah'ın Resulü'nün önüne geçmek nasıl söyleyeyim? Ya o bir şeyler burada anlatıyor ama ben de biliyorum. Ha işte o zaman hani benim de fikirlerim var. O zaman işin hikmetinde bir sıkıntı meydana geliyor. Yani ya o öyle diyor ama ben de bu şekilde yaşıyorum. Bak işte önüne geçiyorsun yani. Vettegullah, Allah'tan sakının. O sakınanların nasıl cennete girdiklerini az evvel ifade etmiştim. Yani ya eyyühellezine amenü la terfa'u esvatekum. Allah bir bağırışma, çağrışma da seslerin yükselmesini ondan da hoşlanmıyor.
Yani bugün alim dediğimiz bazı kişilere bir bakıyorsun, onu eleştiriyor, bunu eleştiriyor. O zaman haktan uzak bir hayat yaşadığının farkına var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir cenazede diyor gözyaşı diyor rahmettir diyor. Hani yakının birisi vefat etti. Ama bağırmak, yine bağırmaya bak. Çağırmak, saç baş yolmak, kendini yerden yere atmak. Efendim söyleyeyim, bu şeytandandır buyuruyor. O zaman biz edebimizi burada alıyoruz. Bir edep. Yani gördüğümüz olaylarda bu Allah'ın takdiridir diyoruz yani. Bu Allah'ın bize bir takdiri. Ona iman ediyoruz. Hikmetleri vardır, hikmetlerini bilemeyiz. İlla her şeyin hikmetini anlamak, öğrenmek zorunda değiliz yani. O zaman Allah'ın bu sanatı baktığımız zaman bütün kainatı yaratıyor. Velillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve gökte ne varsa ve ma fil ard, içinde ne varsa hepsi ona aittir. Allah buyuruyor ve ilallahi turcaul umur. O yaptığınız işlerin hepsi de Allah'a dönecektir. İşte bizim de değerli dostlar şu günlük hayatta yaptığımız işler hep Allah'ın nazarında. Onlar ne kadar Allah'ın sevgisine, muhabbetine, Resulünün sevgisine, muhabbetine uygunsa o derece biz bu hayatı daha olgun, daha güzel bir şekilde yaşarız. Yani o zaman bir ihvanın gözü açık olacak. Yani bu işe bütün gayretiyle sarılacak. Zikrimiz, muhabbetimiz ne kadar çok olursa kendimizi kontrol etme mekanizması o kadar gelişir. O zaman at denileni rahat atarız. Ama attığımız zaman da öyle bir atalım ki ona bir daha dönüş de olmasın yani. Yani onu boş şeydi. Ha, bunun boş şey olduğunu anladım. Attığın zaman ona bir daha dönmek olmasın. Hacı babamız bir sohbetinde demişti ki ya bir yere gidiyorum, bir yere ama daha önce gitmiştim. Yolda yürüyorsun dedi böyle. Ama orada çok mala yani ondan bundan bahsetmişlerdi. Ya ben oraya gitmeyeyim.
İşte diyor orada Allah'a sığınmak, attığın adımdan vazgeçip oradan geriye dönmek Allah'a sığınmak. Ya da ben oraya gideyim de ya ben onların muhabbetlerine, şunlara bunlara katılmam, öyle değil diyor. Orada öyle bir dönüş, yani bu irci hitabı hepimize. Neyden dön? İşte senin yani bizlerin Allah'ın rızasına uymayan neler varsa irci, onlardan dön. Kime dön? İlâ Rabbike. Rabbine dön. İşte bize büyük bir iş düşüyor değerli dostlar. Yani işte Allah bu yolda elimizden tutsun.
Amin.
Sevgisini gönüllerimize ikram ihsan etsin.
Amin.
Bizlerin mana yönüyle Hacı Babamız bizlerden hep haberdardır. Hep haberdardır. Bizden bir güzellik ortaya çıkması hep sevindirir. Ruhunu şad eder. Peygamber Efendimiz şunu dile getiriyor. Bir insan iyi bir iş yaptığı zaman diyor Allah'a sevimli gelecek bir iş. Allah melekleri toparlar da onlara der ki bakın benim kulum nasıl davranıyor. Onun nasıl davranacağını daha önceden bildiğinden ondan diyor gösterir diyor. Bak benim kulum nasıl burada davranıyor. Nasıl beni tercih ediyor. Yani iftar sofrasının başındayız. Hiçbir güç bize hani niye yemiyoruz? Allah'ın rızasına, sevgisine kavuşmak için yani. İmsak. İmsakta başlıyoruz oruç tutmaya. Ama bizim öyle bir imsakımız var ki değerli dostlar, tutmak. Kendimizi tutmak. Razı olmayan bütün işlerden kendimizi tutmak. Öyle bir oruç. Yani o orucu bozan davranışlar, ömür boyu biz bir orucun içindeyiz. Ömür boyu bir namazın içindeyiz. Yani işte değerli dostlar, Allah bizlerin elinden tutsun, bizi bize bırakmasın.
Amin.
Mürşidlerimizin himmetini üzerimizden eksik etmesin.
Amin.
Yani biz ne kadar dua edersek, ne kadar bu işte samimi olursak, ne kadar Allah'a şükrümüzü ifade edersek, Allah şükredin diyor, nimetlerimi arttırayım. Yani Hacı Babamız Hiç aklımıza gelmeyen bir iş. Sen dedi 4. katta oturuyorsun, 5. katta oturuyorsun, açıyorsun çeşmeden su geliyor dedi. Hani normalde baktığın zaman hani gelmeyecek mi? Gelmeseydi dedi. Gelmeseydi. Onun ne kadar büyük bir nimet olduğunu biliyor musunuz? Allah Allah, gerçekten. Su geliyor, abdest alıyoruz. Efendime söyleyeyim, temizliğimizi yapıyoruz. Efendim her türlü bir temizlik ihtiyacını onunla gideriyoruz. Ne kadar büyük bir nimet olduğunu dedi biliyor musunuz? Allah Allah. İşte yani Allah'a şükretmemiz oldukça önemli. Yani Allah'a el açıp da ne kadar Allah'a muhtaç olduğumuzu ifade edelim. Eksik varlık olduğumuzu ifade edelim. Yani bu iş sadece insanın himmet, efendilerimizin himmeti, onu kolaylaştıran Hacı Baba'nın dediği gibi zikir verdik. Zikir birçok yolları kolaylaştırıyor. Allah'a adın zikredelim her zaman. Vacip olduğu cümle işte her kula. İşte Allah bize bir zikir veriliyor, yollarımızı kolaylaştıran bir şey. Yani buradan bir yere gideceğiz de bir yürüyerek gitme var, bir de vesayete binme. Vesayette oturuyorsun rahat rahat, o araç gidiyor. İşte bu zikre de kendimize yoldaş ettiğimiz zaman işler daha da kolaylaşıyor. Allah bizlerin anlayışlarını, zevklerini, muhabbetlerini arttırsın. Yani Efendimizin sevgisine yaklaştıran fiilleri bize işlesin.
Amin.
Razı olmadığı fiilleri, rızasına uygun olmayan hallerden bizleri, çoluk çocuklarımızı, torunlarımızı, nesillerimizi uzak tutsun.
Amin.
Ala Resulullah salavat diyelim. Namaza kalkabiliriz değerli dostlar. Allah hepimizden razı olsun. Allah bizleri bir an olsun birbirimizden